Herkese merhaba. Veri analizi dünyasının en güçlü araçlarından biri olan pivot tablolara derinlemesine bir dalış yapmaya hazır mısınız? Biliyorum adı bile bazen biraz göz korkutucu olabiliyor. Ama hadi gelin bu konunun sırlarını birlikte çözelim ve o karmaşık görünen verileri nasıl anlamlı hikayelere dönüştürebileceğinizi görelim. Bu cümle size de tanıdık geldi, değil mi? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Çoğu kişi pivot tablolarla ilk tanıştığında neyi nereye koyacağını bilemez ama hiç endişelenmeyin çünkü bugün tam da bu zorlandığınız noktaları aydınlatmak için buradayız. Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Önce pivot tablo nedir onu anlayacağız. Sonra o meşhur dört anahtar alanın sırrını çözeceğiz. Kendi ilk tablomuzu oluşturup en sık sorulan sorularla özgüvenimizi tazeleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Peki, en temelden başlayalım. Bu pivot tablo dediğiniz şey tam olarak nedir ve neden bu kadar önemli? Şöyle düşünün, elinizde binlerce satırlık karma çorman bir veri var. İşte pivot tablo bu veriyi alıp saniyeler içinde size bak olan biten bu diye özetleyen bir sihirbaz gibi. Büyük veri yığınlarını anlamlandırmanın en hızlı, en pratik yolu kesinlikle bu. Şimdi gelelim işin özüne. Bir pivot tabloyu ayakta tutan dört tane temel direk var. Bu dört alanı anladığınız an, inanın bana her şey tıkır tıkır yerine oturacak. İşte herkesin ilk başta takıldığı o meşhur soru. Hangi veriyi satıra, hangisini sütuna koyacağım? Aslında ayrım çok basit. Satırlar dediğimizde aklınıza müşteri isimleri, ürünler gibi alt alta listelemek istediğiniz şeyler gelsin. Sütunlarsa mesela ayları veya farklı ürün kategorilerini yan yana koyup karşılaştırmak için var. Yani raporunuzun iskeletini bu ikisi oluşturuyor. Tamam, satırlar ve sütunlar cepte. Peki ya raporu biraz daha daraltmak, daha özele inmek istersek? İşte o zaman sahneye filtreler çıkıyor. Diyelim ki binlerce satış veriniz var ama siz sadece tek bir müşterinin ne aldığına ya da sadece son çeyrekteki duruma odaklanmak istiyorsunuz. İşte filtreler tam da bunun için var. Raporunuzu anında sadeleştirir, sadece görmek istediğiniz şeye odaklanmanızı sağlar. Ve geldik dördüncü ve belki de en önemli alana, yani raporun kalbinin attığı yere, değerler alanına. İşte bütün matematiğin döndüğü yer burası. Hangi rakamları toplayacağız, kaç tane olduğunu sayacağız, ortalamasını mı alacağız? Bütün bu sayısal veriler yani satış tutarları, ürün adetleri gibi şeyler değerler alanına geldiği an bir anlam kazanıyor. Teori tamam, şimdi pratiğe geçme zamanı. Hadi gelin kollarımızı sıvayalım ve kendi pivot tablomuzu adım adım nasıl oluştururuz ona bakalım. Peki bu güçlü aracı nasıl hayata geçireceğiz? Aslında korktuğunuzdan çok ama çok daha kolay. Bakın süreç sadece dört basit adımdan ibaret. Önce veri tablonuzun içinde herhangi bir yere tıklıyorsunuz, sonra yukarıdaki menüden ekleye, oradan da Pivot Table'a basıyorsunuz. Ve son olarak o meşhur dört alana istediğiniz başlıkları sürükleyip bırakıyorsunuz. Bitti, gitti. Bu kadar basit.
Pivot Table'a tıkladığınızda karşınıza hemen önemli bir soru çıkacak. Bu raporu yeni bir sayfada mı açalım yoksa mevcut sayfada mı açalım? Burada benim size tavsiyem şu. Eğer birine sunacağınız böyle temiz, düzenli, profesyonel bir rapor hazırlıyorsanız hiç düşünmeden yeni çalışma sayfası deyin ama yok, amacınız sadece hızlıca bir şeye bakmak, verilerle yan yana karşılaştırmaksa o zaman mevcut çalışma sayfası da işinizi görür. Şimdi de gelelim o eyvah ne oldu şimdi dediğimiz anlara. En sık sorulan soruları ve birkaç profesyonel ipucunu hızlıca gözden geçirelim. Ah, işte o an. Eminim herkesin başına en az bir kere gelmiştir. Tam çalışıyorsunuz, bir bakmışsınız yandaki alan listesi puf yok olmuş. Ne yapacağız şimdi? Sakin olun, çözümü o kadar basit ki panik yapmadan sadece tablonuzun içine herhangi bir yerine tekrar tıklayın, hepsi bu. Alan listeniz sihirli bir şekilde geri gelecek. İşte bu süper bir soru çünkü bize pivot tabloların ne kadar esnek olduğunu gösteriyor. Yani tek bir hesaplamayla sınırlı kalmak zorunda mıyız? Tabii ki hayır. Değerler alanına istediğiniz kadar farklı veri sürükleyebilirsiniz. Mesela hem toplam satış tutarını hem de satılan ürün adedini aynı anda görmek mi istiyorsunuz? Hiç sorun değil. İkisini de değerler alanına sürükleyin, yan yana harika bir şekilde görünürler. Peki işleri biraz daha karmaşıklaştıralım. Diyelim ki hem yıllık toplamları hem de o yılların içindeki aylık kırılımları tek bir raporda görmek istiyoruz. Bu mümkün mü? Elbette mümkün. İşte bu pivot tabloların gerçek gücünü gördüğünüz yerlerden biri. Sütunlar alanına önce yılı, sonra da hemen altına ayı sürüklediğinizde program sizin için otomatik olarak o harika, çok katmanlı, detaylı raporu oluşturur. Evet, artık teoriyi biliyorsunuz, en sık karşılaşılan sorunların çözümünü de öğrendiniz. Peki şimdi ne olacak? Sırada ne var? Kısaca özetlersek artık elinizde dağınık verileri saniyeler içinde anlamlı özetlere dönüştürecek bir süper güç var. O dört sihirli alanı, yani satırlar, sütunlar, değerler ve filtreleri nasıl kullanacağınızı biliyorsunuz. Artık raporlarınızı kolayca özelleştirebilir ve karşınıza çıkabilecek küçük pürüzleri güvenle giderebilirsiniz. Ve işte şimdi top sizde. Bu öğrendiklerinizde hemen kendi verilerinize bir göz atın. Rakamların arkasında saklanan hikayeleri, desenleri, ilginç eğilimleri keşfedin. Unutmayın, her veri seti bir hikaye anlatır. Önemli olan o hikayeyi dinleyebilmek. Peki sizin verileriniz size ne fısıldayacak?